Top oynayalım, top oynayalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta ikinci bölümümüzü çekeceğiz. Arkadaşlar dün vakit bulamadım, aksattık videoyu, özür dilerim. Evet arkadaşlar, dün telefonda bir sorun olmuştu. Oo, yeni etkinlik gelmiş. 2000 göl çift açalım. Arkadaşlar şeydi ya, benim telefonda bir sorun çıktı. Brawl Stars kendiliğinden sildi, o yüzden baştan yüklemek zorunda kaldım. Ron İlyan.
Arkadaşlar. Bakın abi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 tane enerji geldi. Hayır. Öldük be. Run is run. Lütfen sen de ölme. Yenildik be. Sıra 5. Kupa bile kazanamadım ya.
Too pretty for pain.
Bunu oluşturabiliyor muyuz acaba? Yok. 5. rütbeye gelmemiz gerekmiş. Seviyem 5 olmalıymış.
Time for trouble.
Abi. Ya of. Wi-Fi sıkıntım var arkadaşlar. Modemi çok uzak. Aa, lütfen sen de ölme. Lütfen sen de ölme.
Bu da öldü.
Lütfen sen de ölme. Ben bu adamın
Time for trouble.
elmas kapmaca bakalım.
Elmas kapmaca en güzeli.
Evet, yanımda bu arada Emir ve Kerim var. Merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Emir de 3V kanalına aboneyseniz lütfen bu kanala da abone olun. Ve bana abone olanlar Emir de 3V'ye de abone olsun lütfen.
Oyun Prosu Emir'e de abone olun arkadaşlar.
Aa, tren geçti.
Brawn and beauty.
Ron and Ron
Nita.
Arkadaşlar şu anlık abim bana verdi. Abi şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür.
Şurada.
Abi
Ama tren öldürdü.
aha öldürdü bu. Tamam. İyi iyi. Kaç oradan, kaç kaç kaç. Hayır Nita.
Neyse karşı takımı.
Hayır, bizim de Nita'mız var.
Öldün işte, Nita nasıl öldürdü.
Bak bizim de Nita'mız var. Bir tane karakterimiz var Nita.
Too easy.
Aa, mavi kafanlığımız da var.
Bunda herkesin canı sıfır ya.
Brawn and beauty. This is too easy.
Aha. Yendim.
Mavi kafalı yıldız oyuncu. 18 kupa kazandık ve ikinci rütbeye geldik.
Bizim aldığımızı alabilir miyiz?
Watch out, here I come.
Evet arkadaşlar, yarınki videoda, evet arkadaşlar, bundan sonra atacağım videoda görüşürüz ve bay bay.